Evet arkadaşlar, yeni Çukur videomuza hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Haydi videomuza başlayalım. Yamaç artık her şeyin farkında olduğu için Cumali amcanın peşini bırakmayacak. Cumali amca her zamanki gibi Yamaç'ın artık peşinde dolanmaya devam edecek. Nedim'in her adım attığında Yamaç'tan haber vermesini istemişti. Ve artık Yamaç yeni tuttuğu eve herkesi beklediğini söylediği için Sultan Koçovalı da yani Yamaç'ın annesi bile dahil arkadaşlar artık Yamaç'ın doğru yolda olduğunu ve artık Karaca'nın ölümünden sonra Akın'ın da Yamaç'ın yanında yer alabileceğini söyleyelim arkadaşlar. Çünkü Karaca'nın ölümünü istemediği için Akın artık Karaca'ya çok alıştığından dolayı ve Karaca'yı çok sevdiği için arkadaşlar artık Yamaç'ın yanında tarafını belli edecek. Cumali'nin de artık yaptığı hamle Çukur'un logosunu yenilemeyle birlikte Cumali artık eski sahalara yani savaşlara geri dönüyor arkadaşlar. Yamaç'ın Kulkan'a yapacağı eziyeti hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Yamaç'ın Kulkan'a kendisine yaptığı işkencenin aynısını yani böcek işkencesini yapacak. İlk başta da arkadaşlar amca ve Karaca'nın arasında geçen diyalogda şöyle bir şeyi duyacaksınız arkadaşlar. Yamaç amcamın doğru söylediğini hepimizin bildiği gibi artık Yamaç amcam doğru yolda olduğunu ve Cumali amca öldürmek istediğinde ise arkadaşlar Karaca portakal suyu içtiği için diziye veda etti. Celasun'a sanki Karaca ölecekmiş gibi konuştuğunda sen git ardından hemen geleceğim diye konuşmuştu. Yamaç da artık geçen bölümde sinyali vermişti ve Karaca'nın vedası gerçekleşti. Karaca'nın vedasının ardından hemen sonra ise arkadaşlar Kulkan ve Nedim'in vedası gerçekleşecek. Efsun'a hap vermeye çalışan Cumali amcanın adamı ise Feyyaz tarafından arkadaşlar deşifre olduğunu öğrendiğinden dolayı artık Cumali amca Feyyaz'ın yardım ettiğini öğrenirse Feyyaz'ın arkadaşlar öleceğini baştan söyleyelim. Karaca Celasun'a git ardından geleceğim demesiyle Cumali amca gerçek yüzlerini görmek için artık her şeyi öğrenecek ve Cumali amcanın gerçek yüzünü gördüğü anda arkadaşlar Cumali amca Karaca'yı öldürecek. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.